Yeniden karşınızdayız. Gel konuşalımla konuş Ece. Ece konuş.
Konuşuyorum.
Konuş.
Sevgili seyircilerimiz, canımız seyircilerimiz. Biraz evvel dünya güzellerini, zaten onlar bir güzellik yarışmasına seçilmişler. Belirli kriterlerden geçmişler. Biz burada aramızda gülüştük, eğlendik. Eğlenen çok olmuş ama eleştiren de var. O yüzden onlara bir cevap verelim. Siyahi e, güzel gelince geç geç demişim. Ne alakası var? Bin tane güzele geç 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 dedim. Biz burada zaten biz onlardan güzeliz, şöyleyiz, böyleyiz diye e, eleştiri yapmadık. Esprisini yaptık işin. Zaten hepsi çok güzeller. Ülkelerinde seçilmişler. Siyahileri de çok seviyoruz ayrıca. Ee, Birçok alanda da en başarılı isimler hep siyahiler farkındaysanız. Özellikle spor dallarında. O yüzden aman sakın, yani bizi vurabileceğiniz en son yer oralar. Din, dil, ırk ayrımı asla ve asla bizden çıkmaz. Bizde olmaz. Herkese sevgiler. Özellikle siyahilere. Çıkıyorum.
<laughs> Ve programımızın sonuna geldik diyormuşuz.
Hello Amerika, hello Amerika.
<laughs> Gerçekten eleştirmek için eleştirenlere yani boşuna uğraşmayın, zamanınızı da çalmayın.
Ya evet ya. Ay gerçekten.
Bizim duruşumuz belli, yerimiz belli.
Ha.
Yani burada konuştuk bitti. Boş verin, konuyu kapattık, okuyoruz.
Ayrıca ben bunu yedirmem.
Allah ne?
O bonus kafa siyahi e, güzeli de çok beğendim. Burada da söylemiştim. Onları görmüyorsunuz ama.
<laughs> Neyse.
Hemen diğerlerine. Diğerinin dişi açıktı şurası, ortası açıktı. Orayı yaptırabilirdi dedim. O kadar. O da şans getiriyormuş, yaptırmasın.
Sakin ol canımın içi.
Ay.
Allah'ım boş ver, biz neler yaşadık.
Biz neler yaşadık.
Bu nedir? Yani bir bu kalmıştı. Onu da yaşadık.
Ya.
Bununla da suçlandık artık, nokta, yeter.
Neler gördük biz.
Yeter. Yeter. Gel.
Ah.
Gel sarılayım. Gel. Oo, yeter.
<laughs> Program dört saat olunca biz bizi üzmeyin olur mu?
Yeter. Eleştirin. Ama yani bu kadar da gerek yok.
Biz gerçekten çok kırıl- kırılgan insanlarız.
Nokta. Kişi kendinden bilir işi.
Evet, evet.
Boş ver. Noktayı koyduk. Devam ediyoruz şimdi.
Ayrıca onların ülkelerinin en güzeli. <laughs>
<laughs> Tamam Ece. Dur. <laughs> Şimdi bir konuğumuz var.
Bizim güzelimiz daha güzel.
Bak bak. Şimdi bir konuğumuz var.
Evet.
Orada siyah elbiseyle bekliyor bizi.
Çok şık.
Ama rica ettik. Şöyle bir yürüyecek bizim için.
Aa evet.
Çünkü tavrı tarzı farklı.
Evet.
Konuşması farklı. Endamı farklı. Saçı başı farklı. Çorabın altına soket çorap giyip stiletto giymiş. Bu tarz yeni bir moda mı? Bunu da konuşacağız. Kim geliyor?
Kadın tarz.
Vallahi öyle. Yelda Kırçuval geliyor.
Karşı.
Yelda.
Nasıl bir gaza getirdiniz?
<laughs>
Sen nasıl güzelsin.
Ay çok teşekkür ederim.
Şu belinin inceliği, zerafetin, kıyafetin.
Bak, frakımı giydim.
Evet.
Evet.
Madem erkekler prenses,
Oo.
Hmm.
ben de frakla gelirim Yelda Aca. O tatlı prenses erkeklere şunu söylerim.
Söyle.
Böyle şekersiz güzel bir Türk kahvesi al da gel. Hadi gel. Hadi gel.
Ha, gelin.
Gel de ooo.
Deriz. Diyelim. E, diyelim. E, Fra.
Bir dakika gel diyorsun, bir dakika gel diyorsun, bir, bir şey söyleyeceksin o zaman o prenseslere.
Ha. Güzel, güzel şeyler söyleyeceğim.
Bekliyoruz. Seslensin Allah aşkına şu
Prenseslere.
Güzel.
kamera, şu kameraya prenses erkeklere bir mesaj ver, kamu spotu gibi.
Vereyim, vereyim. Bu sandalye çok aşağıda ama neyse hadi bakalım.
Değiştiririz. Nursel'cim senin sandalyeni alalım.
Ee,
Heh.
<laughs>
prenses erkekler. Canım benim neredesiniz? Hangi kameraya?
Şuradalar.
Bu bizim bu arada kameramanlarımız prenses değil. Onlar da erkek ama prenses değil. Ama size söylemiyor, yanlış anlamayın yani.
Sadece prenses erkekler üzerine alınabilir.
Heh.
Aksi olanlar zaten üzerine alınmayacak. O güzel beliniz cereyanda kalıyorsunuz, tutuluyor ya. O eliniz hiç cebinize gitmiyor ya. O böyle akşam yemeklerine davet ettiğiniz eşleriniz, sevgililerinizin yemek yedikten sonra hesabını ödemek istemiyorsunuz ya, çırpınıyorsunuz içinizden böyle. Ya da alışveriş yapıyorsunuz ama alışveriş yaptığınız em, o sevdiğiniz hanımlara küçücük ya bir çiçek bile almak istemiyorsunuz. Hadi o çiçek güzel bir çantada olabilir. Allah sizi bildiği gibi gönlünüze, yüreğinize de inşallah böyle <clears throat> mertlik, dürüstlük, böyle gerçekten harbi harbi bir hayatın içinde duruş versin.
Bildiği gibi yapsın. <laughs>
Sevgili prenses erkekler, seviyoruz sizi. Elbet siz de yola geleceksiniz ama.
Ay sevmiyorum ben. Niye seviyoruz? Sevmiyorum onları.
Prenses
Sevelim
Hiç
erkekleri mi?
ya.
sevmiyorum. Hiç.
Ya sevelim.
Adam olsunlar biraz Allah aşkına. Prenses prenses.
Tırnakları kırılıyor, ağlıyorlar.
Evet.
Ya ama onları da o hale biz getirdik. Yine bunu konuşmuştuk değil mi? O er- erkeklerin o kadar e, naif olmalarının sebebi de biz kadınlarız.
Evet, evet, evet.
Yine aynı şeyi söyleyeceğiz, aynı şeyleri anlatacağız. Çünkü o ka- erkekleri de yetiştiren kadınlar anneleri. Değil mi?
Evet, ben kırılgan
Nasıl yetiştiriyorlar?
Kadın, biz ne yaptık da böyle oldular sence peki?
yetiştim.
Ne oldu? Yani neden bu kadar hani eril dişil enerjisi herkeste alt üst oldu?
Ne biliyor musun Nur, Nurtuğba? Şundan dolayı bir kere biz çalışan kadınlarız.
Evet.
Evdeki hanımlar da, şu an bizi izleyen hanımlar da evde çalışıyorlar değil mi? Çalışıyorlar, emek veriyorlar. Ve çalıştıkları süreçte akşam eşleri eve geldiğinde ne yapıyorlar? Bir de onlara hizmet ediyorlar.
Evet.
Orada asla görev dağılımı kısmında eve akşam kocası geldiğinde hayatım ben bugün çok yoruldum. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bugün de yemeği sen hazırlasan diyemiyorlar.
Erkeğ, erkeğe mi?
Diyemiyorlar hanımlar. Yani biz hanımlar yapıyoruz
Ni,
Erkeğe evet.
aslında. Yani illa adam adam dışarıda çalışıyor diye akşam geldiğinde ben ona hizmet etmek zorunda değilim.
niye diyelim ki?
Evdeki hanımlar da biliyorum, hep konuşuyoruz, yazıyorsunuz.
Aman yok, e, e, sana bir şey söyleyeceğim ama Yelda, ortalığı öyle bir yerle bir ederler ki bize daha çok iş düşer. Aman ellemesinler mutfağı.
Ya işte bak bu bu çok şey bir düşünce.
Mutfak dağılır.
Alışıl alışıl hayır, alışılmış bir düşünce.
Sığ bir düşünce. <laughs>
Aman dökerler saçar. Döksün saçsınlar ya.
Ay kim temizleyecek?
Döküleni de temizlesinler. Ay
Aha.
Ay yok canım, o kadarına gerek.
temizlesinler.
Vallahi bence de bunu beklemiyorum ben artık.
Vallahi dışarıdan söylerim gene de.
Ne bekliyorsun Nurtuğba?
Vallahi bunu beklemiyorum artık.
Mesela sen söyle, ne bekliyorsun?
Duygusal destek, şefkat, alaka, baba.
Bir cümle söyle bana mesela.
Bunlar hepsi işte. Nasıl cümle bu?
Saçımı böyle şey saçını
Bir cümle. Mesela bir tatlı bir duygusu.
Şefkat, şefkat, duygu.
okşasın.
Ben şükürler olsun yaşıyorum, şanslıyım.
Kapımı açsın. E maşallah.
Restoranda hesabı tabii ki ödesin. Bak restoranda tabii ki ödesin.
E tabii, tabii ki.
Tatil planı yapsın. Bir şey yapılacaksa, evde bir şey bozulduysa tamir etsin.
Hediye alsın.
Kalorifer tamir edilmesi gerekiyorsa ustayı o bulsun. Daha böyle uzatırım. Ama yani yemeği ben yaparım. Ona razıyım.
Ya bir günde, bir günde
Temizlik düzeni ama bir gün bir gün yapsın canım, onda bir şey yok.
her gün yapsın demiyorum.
Onda bir şey yok.
Duygusal desteği önemsiyorsun. Duygusal duygusal desteği erkekler şu anda, ben hep şunu söylüyorum.
Evet, duygusal destek.
Bu yaklaşık bundan herhalde bir on sene önce bir kitap çıkarmıştım. Adapsız Kadınlar, Hayasız Erkekler diye. yüz otuz sekiz tane kadın ve erkek hikayesi dinledim bir ekiple beraber. Bir kadın neden kendini değersizleştirmeyi tercih eder? Bir erkek de neden hayasızlaşır, yani utanmaz olur?
Ne çıktı sonuç?
Ne bu kadar, bu genişliğin sebebi nedir? Çünkü erkekler e, kendi eksik taraflarını, kendi e, parasızlığını, kariyerlerindeki istedikleri noktada olamayışlarını, bedensel özelliklerinde istedikleri gibi o özelliklere sahip olamayışlarının bütün kusurlarını en sevdiği kadından çıkarıyorlar. Ve bunu yaparken, evet yani bu yap-, yaptığımız çalışmada bu çıktı.
Aa.
Yani bu kitapta bundan bahsettik ama pardon, et, es-, etrafımıza baktığımızda da aynı şey değil mi?
İstatistikler.
Ne güzel kadınların kocaları nasıl davranıyorlar mesela? En tahammül edemediğim şey. Fıstık gibi eşleri var. Kariyeri, ev hanımı da olabilir, duruşu, hanımlığı, güzelliği. Kocasına bakıyorsun, dışarıda yemediği halt yok. Niye bunu yapıyor? O farkında değil mi o kadının güzelliğinin, değerinin? Sizce neden?
Eldeki kuş, daldaki kuş. <laughs> Öyle ama.
Hiç, hiç ne biliyor musun?
Gülme gene güldü diyecekler.
Hayır, ne, neden biliyor musun? Beni, ben biliyorum şu anda hanımlar içinden diyorlar ki ya işte budur diyorlar. Çünkü şundan dolayı o evdeki artılar, güzellikler, o yanındaki artılar, güzellikler, o kadının güzelliği ve değerini e, kadın kendini bilir. Ne kadar mütevazı davransa da güzeldir, o bilir yani. Ben güzelim, ben değerliyim, ben vasıflıyım, ben sana iki çocuk yaptım ya da yapmadım. Değerini bilir. Ona onu şımartmamak için, e, çünkü onun yanında ezik hissediyor. Ne kadar parası pulu olsa da ezik hissediyor. Dışarıda kendini başka kadınlarla tamamlıyor.
Kadınlar, kadınları şu an daha çok aldattığı istatistiklerce kanıtlanmış.
E, kadınlar da artık şey durumda.
Kadınlar da ne kadar rahat artık, evet.
Kadınlar da yapıyor, yapıyor yani çok örnekler var bu arada.
E çok örnek, sabah programlarını izle gör zaten <laughs> örnekleri.
Hele bir spor salonuna gidin.
Hiç öyle kadın olamadık yani. Dört tane adam bir kadın için yarışıyor ya.
Evet, dört.
Enteresan.
Evet, kadınla erkeğin yer değiştirdiği bir şeyin de süre...
Mesela
Ya Allah aşkına. Ben mesela şeyi hiç sevmiyorum. Böyle kıvırma hallerini sevmiyorum. Ee, kendi sosyal medyamda, Instagram'da bunu çok rahat, gönül rahatlığıyla yapıyorum. Kıvırmıyorum yani. Beğenmeyen beğenmesin ama Biz hanımlarla çok güzel kontak kuruyoruz. Abi kıvırmayın ya. Bir, bir net olun, bir samimi olun yani. Şimdi o eşlerini, sevgililerini aldatan kadınlar da bu arada asla bizim değerimizin karşılığı da bizi yansıtan kadınlar değil. Onlara da kızıyoruz. Yani kadınız diye her ka- kadınların olumsuz davranışlarını tasdikleyeceğiz diye bir şey yok. Onlar da var tabii ki.
Tabii ki.
Spor salonlarına gidin. Bir soyunma odalarında o kadınlar ne konuşuyor bir bakın. İllallah geldi, bu yüzden spor salonuna
Ne
Ne
gitmiyorum.
konuşuyorlar?
konuşuyorlar?
<laughs> Aynı anda ne konuşuyor?
<laughs> Çok tatlı.
Ay, bir, iki, üçler gibi oldu. Ne konuşuyorlar Yelda?
Hayır, bu, bu hayatın içinde, şimdi hayatın içinde hep karşımıza çıkan bir şeydir ya. Yani gittiğiniz ortamlarda, bulunduğunuz yerlerde, spor salonları da böyle bir şeydir. Nasıl kuaförlere gittiğimizde dedikodu yaparız ya da oradan dedikodu alırız.
Spor hocalarıyla çok çıkan var
Kendimize.
Ay deme.
Ya spor hocalarıyla çıkmak değil.
çevremizde.
Yani orada e, bir telaş var, bir mesele var. Kadın bir telaşın içinde. Yani kendini
Allah Allah.
Neyin telaşı içinde?
ispatlama telaşının içinde, hayatında bir sevgilisi olabilir, bir birlikteliği olabilir ama daha iyisi için, e çünkü yarış var.
Ha.
Çünkü o tatillere gitmek istiyor. Çünkü o çantayı takmak istiyor. Vardır sizin de etrafınızda. Benim çok var yani.
Av avcı meselesi mi diyorsun?
E tabii yani çantayla, ticari alışverişlerle ilişkilerin devam ettiği çok şey var.
Oo.
Ya o yok mu Allah aşkına?
Peki.
Bunu bu arada normal hanımlar da yani
Vardı tabii. Maddesel, reklam arasında konuştuk ya.
ya olmaz mı ya?
Maddiyat üzerine kurulu birçok ilişki var yani maalesef.
Çok var, çok var, çok var. O yüzden kadın, kadın, kadınların da aldattığı oluyor tabii ki.
Gayet de güzel götürüyorlar. <laughs>
Artısı eksisi bir ilişkinin çok önemli. Hiç kimse dört dörtlük değil.
Elbette, elbette, elbette.
Kadınlarda da öyle. Cinsiyetçi davranmıyoruz biz burada. Erkeklerin de ilişkide çok hatası var.
İki taraf için de geçerli.
Kadınların da var. İyi tarafları da var. Şimdi biz Emre Karayel'in bir açıklamasıyla devam edeceğiz.
Tamam.
Boşanmak üzerine bir açıklama yapmış.
Ne demiş, ne demiş?
Demiş ki bizim boşanma gibi bir alternatifimiz yok demiş. Katılacak mısınız önünü arkasını dinleyince? Gelin birlikte izleyelim.